Çabuk yapalım, bardaklar uçuşuyor.
Gel yap o zaman.
Bunu yapalım.
Konuşma. Al al Medine.
Bunu yerleştirdiniz mi? Biraz. Tamam, tamam, tamam.
Hocam, Mehmet hocam orada iki tane bardak. Ne çekiyor Elif? İki tane bardak çekiyor Mehmet hocam çekiyor. Ondan sonra çıkıyor.
Bir tane, bir tane bana bıraksana. Bir tane,
Hocam ben
Kim denesin? Sen de.
Hayır. Gitmedi.
Bana bak, izle. Kızlar bak buraya bak. Tek bir tane bardak.
Bastım mı gidiyor.
Tek bir tane bardağa bastık mı? Gitti. Ama maşallah.
Hocam bir zıplasana.
Gel sen de gel.
Hocam sıra kırılır.
Katılarda basınç yüzey alanına bağlıdır. Burada bardak sayısı artması yüzey alanını arttırıyor. Yüzey alanı arttığı için
Hocam durmuyorlar.
yüzey alanı arttığı için basınç azalıyor.
Kızlar, bakın bir sürü bardak koyduk. Hocamız dediği gibi yüzey alanı genişlediği için basınç azalıyor. Ki ikimiz doksan doksan yüz seksen kilo <laughs> olur. Ve çökmedi burası kızlar. Siz de kızlar, siz de evde yapmayın. Boş ver. Gençler ya bunlar, bunlar küçük bu diyelim.
Evet, oraya çıkmak.
Bunlar çıkmıyor.
Tamam, in.
Hocam çıkmıyorlar.
Dengeyi bozdunuz. İn. İn.